Tekirdağ şehrinin tarihi çok eskilere dayanır ve bu yüzden birçok mitolojik efsaneye de ev sahipliği yapar. Bugün Barbaros kıyılarında denizin içinde taştan bir yapı görülmektedir. Bu yapı Kral Yolu olarak bilinen bir efsaneye konu olmuştur. Efsaneye göre Tekirdağ ve Barbaros'ta yaşayan bir prens ve prenses birbirlerine aşık olmuşlar ve evlenmeye karar vermişlerdir. Ancak Tekirdağ kralı kızının bir şartla evlenmesine izin vermiş. Prensin denizin ortasından Barbaros'tan Tekirdağ'a kadar uzanan bir yol inşa etmesini istemiştir. Prens bu isteği kısa sürede yerine getirmiştir. Fakat savaş tanrısı Ares de prensese aşık olduğu için bu durumu kıskanmış ve kral yolu tamamlandığında prens ve prensesin kavuştuğu sırada Ares Marmara Denizi'nin sularını kabartarak gençlerin boğulmasına neden olmuştur. Bu trajik aşk hikayesinin farklı anlatımları da mevcuttur. Kral yolu denizin sakin olduğu günlerde Barbaros sahilinde hala görülebilir ve ziyaret edilebilmektedir.